Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalım bir yaşında, oyun kanalı eğlenceli arkadaşlar. Kanalımız bir yaşında arkadaşlar. Bakın şurada bir açıklama yazmıştım. Devamını tutuyorum. Gördüğünüz gibi yedi Aralık bugün. Şuradan bakarsak arkadaşlar bugün de yedi Aralık. Bugün de yedi Aralık gördüğünüz gibi. Ee, o yüzden kanalımız bir yaşında. yedi Aralık'ta bugün. Ee, yani benim doğum günüm değil yani. Benim doğum günüm olduğunu zannetmeyin. Bu kanalımızın şeyi, başlangıç günü. Kanalımız gördüğünüz gibi yedi Aralık'ta kurdum artık. Gördüğünüz gibi burada da videolarımız var. Bunları izleyeceğiz. Arkadaşlar şu anda heyecandan da ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda. Birazcık altmış yedi tane videomuz var. Shorts videolarını izlesek mi lan? Shorts videolarını. Gördüğünüz gibi burada da shorts videolarımız var. Biz shorts videolarını yok ya izlemeyek. Biz uzun videoları izleyeceğiz. İlk olarak kanalımın ilk videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Heyecanlıyım, hadi bakalım.
Merhaba, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Yaptım.
Evet arkadaşlar, kanalımın ilk videosu bu.
Evet. Böyle bir arkadaşlar.
Kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir ay önce çektim kanalımı, iki bin yirmi üç yedi Aralık. Kanalı kurar kurmaz hemen videoya başladım. Ee, yani burada da kanalımın ilk videosunu çekmiş oldum aslında. İşte kanalımın da ilk videosu bu.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft
Arkadaşlar uzun zamandır da uzun zamandır da bu haritada oynamadım arkadaşlar. Ee, Minecraft'ta uzun zamandır çekmiyorum. <clears throat> Yani Minecraft çekmeye de uzun zaman oldu ama şimdi arkadaşlar başka oyun videoları da çekmeyi de seviyorum tabii ki de. O yüzden Minecraft'ta fazla da zaman ayıramıyorum. Bu haritada da uzun zamandır oynamadım. Yani kendi başıma da oynamıyorum. Videosunu çekmeden kendim başıma oynamıyorum bu haritayı video çekmek için. Zaten onun için yaptım. Burada da ikinci videosu işte. Et toplamaya çalıştım. Ev yapmaya başladım. Uzun zamandır da burada takipçilerimin evleri var. Girelim.
arkadaşlar bugün takipçilerime evler vereceğim.
Gördüğünüz gibi. Odalar diyecektim yanlışlıkla.
Ee, hadi bakalım başlayalım.
Orada o evler vereceğim diyordum.
E, kafam karıştı. Odalar diye şey kafam karıştı. Ama ben evler diyecektim. Normalde yanlışlıkla o.
Önce birinciden. Evet arkadaşlar, birinci bu dislike atanların, iyi, dislike içine hayvan giriyor böyle. Ben size dislike atmayın arkadaşlar, yoksa açık kalırsınız, böyle kötü evi alırsınız. Bence dislike atmayın. Sıradakine geçelim. Bu boş
Bu arada yorumlara yazın. Siz hangi evi kazandınız? Yorumlara yazın bu arada.
geçenlerin. Hiçbir şey yapmadan boş geçenlerin. Bunda bu su yok. Şunlar şu yok şu. Bunda camları yok diye böyle delikler açtım. Bence boş geçenlerinki de kötü. Bence siz de boş geçmeyin arkadaşlar. Dislike de atmayın. Sakın yani. Bu yorum yapanların. Bence siz de yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi şurada e, aletler var. Çalışma masası, fırın ve şey haritacılık masası. Böyle diğerine geçelim. Sıradaki like atanların. Bu ev like atanlara gelsin. Dört kapılı. Böyle gezebilirsiniz. Böyle ne güzel havuzu var içinde. Böyle yüzebilirsiniz böylece. Bunda da biraz daha çok aletleri var. Bunda da biraz çok, çok yatağı var. Bunda sandığı var. Evet, ben böyle bir şeyler koydum işte. Nereden bir şeyler koydum. Evet, sırada abone olanların e, evi. Bu an abone olanların. Abone olursanız bu evi alırsınız. Kapısı yok. Gizli geçitten giriliyor. Bunda gizli geçit var. Şöyle o, olmuyor ha. Şöyle geçiyorsunuz. Buradan içeri gelebiliyorsunuz. Burada daha çok alet var. Bunda da ender sandıkları var. Sesleri de biraz değişik. Canavar gibi. Burada dört tane yatak var işte.
Benim yaptığım şey. Bakın benim yaptığım topluluk burada. Gördüğünüz gibi. Herkese merhaba arkadaşlar. Artık kanalımız iki yüz aboneyi geçti. Artık kanalımız yedi gün sonra bir yaşına gelecek ve eski videolarımızı izleyeceğiz. Kanalda yedi Aralık'ta kurmuştum ve o özel bir video olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoya gör-, videoda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada gösterdiydim.
Burada da işte biraz daha çok aletler var.
Tamam yeter bu kadar. Başka videoları izleyek. Şuradan gördüğünüz gibi ölü kutu açtık. Bir sürü karakter çıktı arkadaşlar. Çak çıktı, Gordenius çıktı. Bir sürü karakter çıktı. Hesabımın ilk efsanesi. Gördüğünüz gibi Brawl Pass Plus aldıydım bu bölümde. Mo'yu denemiştik. Squad Busters oynadıydım. dokuz ay oldu. Şimdi de üç ay oldu. Uzun zamandır çekmiyorum Squad Busters'ı arkadaşlar.
Kazanırsam elmas oluyorum. Bunu da çekmiştim arkadaşlar. Kuzenimle Ahmet, kuzenim Ahmet de Brawl Stars. Ondan sonra burada canlı yayınlar var. Sadece bir tane canlı yayın var. Dur lan. Ha. Dur lan, ha. Gördüğünüz gibi sadece bir tane canlı yayın var arkadaşlar. Yani e, başka canlı yayın yapmayı düşünmedim. Yani shorts videolarımız var. Gördüğünüz gibi burada ikinci bölümü çıktıydı şunun. Böyle ana sayfada bir sürü videomuz var gördüğünüz gibi. Ee, Ice Cream bir bölümleri. <laughs> Onun topluluğunu yapacağım. Yaptıydım. Ice Cream iki bölümleri de yapacağım yakında. Ice Cream uzun zamandır gelmiyor arkadaşlar, biliyorum. Ee, çünkü fazla oyunlara da fazla başka oyunları da seviyorum ben. O yüzden yani Ice Cream Granny ön, ön inceleme. Uzun zamandır Granny çekmiyorum arkadaşlar. Bakalım
Merhaba arkadaşlar.
hangi yorum yapmışlar. Aga sen ne yazmışsın? Kemal. Evet. Burada da Ice Cream mod incelemeleri falan filan. Böyle yaptıydım arkadaşlar. Başka neyi izleyebiliriz? Şu yeni karakter mi o? Yorumlarda birisi var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
V S atalım mı kanki ağlama demiş. Burada bir sürü bir şeyler demiş. I D'ni ver falan filan. Kendi I D'ni vermiş burada. Onu da yakında şey yaparım arkadaşlar. Onu da yakında bir, bir ara V S atarım. Ama videosunu çekmeyeceğim yalnız, onu söyleyeyim. E, V S attığım.
sizlerle beraber gördüğünüz üzere
Ha, o zaman Sünger Bob güncellemesi vardı lan, hatırladınız mı? Eskiden Sünger Bob güncellemesi falan vardı. Bazı arka seslerde bir şeyler vardı ama e, neyse onu siz boş verin. Devam edelim bence. Başka bir şey izleyek dur. Squad Busters. Bayağı geliştim yalnız ha. Uzun zamandır
merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Squad Busters'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun zamandır Squad Busters çekmedim.
Şunu aç lan.
Bir tane videosu vardı. İkinci videosunu çekiyorum.
Evet.
Hiç çekmemiştim.
Bayağı
Bir tane çektiydim ve uzun zaman yokken ben bayağı bir geliştim. Gördüğünüz gibi karakterlerimi süper yaptım. Bebek karakterim kalmadı. Kostüm açtım. Daha ne alayım yani. Gördüğünüz gibi Evet. Şimdi ilk oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Oyuncu arama. Kraliyet bahçesi. Sahte sandıklar. Hadi bakalım. Sandık belası yok. Greg'le başlayacağım çünkü ağaç vuruyor. Güzel. Greg belası. Yani ağır silahla alacağım. Güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz. Ölme. Bu arada abi arkada ne yaşıyor diye sormayın. <laughs> Neyse. Hadi bak. Bir sürü altınım var. Şimdi bunlarla karakter alacağız. Ve füzyon yaptık. Daha iyi yok ediyor artık bizim şey ağır silahlı. Burada da sandık belası var. Sandık belasını geberteceğiz.
Nine players remaining. Eight players remaining.
Ama burada bir sürü iyi takım var ya arkadaşlar. Sonra döneriz onlara. Hadi bakalım. Devam edelim. Hadi bak.
Seven players remaining.
İyileşme basalım ya. Şurada. Gregi de füzyonladık bu arada. Tek atıyor ağaçları. Mağara ışınlandı arkadaşlar. Evet. Öbür ağaçları daha ağırlık yok ediyor. Şu sahte sandığı öldürelim. Sandık belasını da geberteceğiz. <laughs> Şimdi sandık belasını gebertme vakti geldi.
Dur dur. Aga Brawl Stars'ın şey böyle mi lan? Allah Allah.
Gel bakalım sandık belası. Oo, sandık belası öldü. Top atalım şuraya bir tane.
Sıkıldıysanız değiştirelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada yeni bir tane de şey e, yeni bir tane oyun buldum, Döner Efsanesi diye. Yakında onun videolarını da çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Burada da üç dört ay sonra Minecraft. Labirent var.
Size labirent yap labirent yapacağız. Burada bir labirent hazırladım arkadaşlar. Burada labirentin içinde zombiler var. Onlarla da savaşacağız. Onlarla savaşacağız. Tünelin sonuna gittiğimizde e, orada bizi yeni ödüller bekliyor olacak. Güzel götüreyim. Şöyle açalım buraları. Zombi fazla çıkmasın. Taş kılıç çok iyi. Bir de çok fazla var. Labirent. Nereden girelim lan? Nereden gidelim? Sen de ölme. Tamam. Nereden gidelim? Orada çok zombi vardır. Oradan gitmeyelim. Buradan gidelim bakalım. Lan yine zombi geliyor. Kılıcımı bitirecekler. Amacımız ölmeden tünelin sonuna ulaşmak. Burası zaten kapalı. Nasıl sokak nereye gidelim? Şuradan gidelim. Allah. Ölmemem gerekiyor. Kılıcım da zaten güç. Sonunda bize netherite kılıç verecek arkadaşlar. Bu ezik. Lan Allah! Geliyorlar. Geliyorlar kaç. Kardeş kaç geliyorlar. Zombi çetesi geliyor. Lan. Of. Çıktım. Şimdi yanlış zor. Hı. Canım da oluyor yavaş yavaş. Görmeyeli Minecraft'ta değişmiş yani. Uzun zamandır çekmiyorum. Evet. Orada bir sürü zombi var. Biz buradan gidelim. Bakalım buralarda neler var. Burası kapalı. Burası da kapalı. O zaman da orası. Devam ediyoruz.
Evet, tamamdır arkadaşlar, yeter bu kadar. Devamında siz izlerseniz, fazla video izlemedim ama.